Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber güzel bir projeye imza atacağım. Oldukça teknik bir proje. Sadece bu örgünüzde değil, kullandığınız bütün örgülerde kullanabileceğiniz bir teknik olacak bu. Nasıl bir şey çalışacağız? Şimdi lastik örgüsü çalışıyoruz. Bakın buradaki olduğu gibi. Lastik örgüleri biliyorsunuz standart olarak bir düz bir ters örgü olarak örülür. Fakat son zamanlarda özellikle bildiğiniz gibi yurt dışı kaynaklı olan modelleri anlatmayı seviyorum ben. Onlardan edinmiş olduğum bilgilere dayanarak artık bir ters bir düz örgü yerine bu örgüyü tercih etmeye başladım. Hem yapımı çok çok kolay hem de gerçekten daha göz doldurucu oluyor. Yapımı oldukça kolay. Bakın ön yüzden bu şekilde, arka yüzden de bu şekilde gözükmekte. Oldukça güzel bir örgü. Nasıl yapacağız bu işlemi? Hemen şöyle göstereyim bakın. Modelim bitti. Modelim bittikten sonra bir ters bir düz örgümü çalıştırdım ama öncesinde başlangıç ve son kenar ilmeklerini modele dahil etmediğim için bunları her zaman için düz ilmek olarak alacağım. Örgümün ön yüzünde olduğundan dolayı. Şimdi ipimin yönünü değiştiriyorum. Siz böyle biraz daha net görebilin diye. Artık örgü tekniklerini de çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bakın. Düz örgülerini örmeden sağ şişime aktarıyorum. Daha sonra bir tane ters ilmeği örüyorum. Tekrar bir tane düz ilmeği örmeden alıyorum. Ön yüze yaptığım işlem aslında tamamen bu. Daha sonra arka yüze geçtikten hemen sonra bakın kendi örgü tekniğime geçtim. Normalde kullanmış olduğum teknik budur. Bakın düz örgüleri örmeden, ters örgüleri ise örerek alıyorum ve sıra sonuna kadar geliyorum bu şekilde. Şöyle. Son ve baştaki ilmeklerimi düz ilmek, onun yanındaki ilmekleri ise bir ters bir düzü çalıştırırken düz ilmekle çalıştırdım. Bunun nasıl olduğunu bakın şimdi göstereceğim sizlere. Şurada birkaç tane ilmeğim kaldı, onları da öreyim. Ne demek istediğimi daha net göstereceğim ve örgünün arkasından birkaç ilmek daha çalıştıracağım ki modelin nasıl ilerlediğini göstermiş olayım. Hem de çok fazla bir zamanınızı almamış olayım dedim. Bakın ters ilmeğim, tekrar düz ilmeğim, tekrar ters ilmeğim. Sonda iki tane ilmeğim kaldı. Bunların ikisi düz ilmek. Bu işlemin aynısını sıranın başında da yaptım. Buradaki düz ilmek modelin ilmeği olduğu için örmeden kenar ilmeğini örerek aldım. Aynı işlem burada gerçekleşiyor. Bu sefer ne yapmam gerekiyor? İlk ilmeği, kenar ilmeğini ben örmeden alıyorum. Arka sırada örgümü örüp geldiğimden dolayı iki tane örmeden aldığım düz ilmek böyle yan yana duruyor. Şimdi örgünün arkasına geçiyorum.
Bu arada şişlerimi uzattım. Ters ilmek olarak örmeden aldım. Tekrar ikinci ilmeğim örmeden aldığım ilmek olan düz ilmeğim olduğu için bunu arka sırada örüyorum. İpin yönünü değiştiriyorum. Bakın düz ilmek karşımda. Bu düz ilmeği örüyorum. Bir ters, bir düz ilmek olarak örgünün arkasında bütün ilmekleri örmem gerekiyor. Neden böyle bir işlem yapıyorum? Ön yüzde bakın örmediğim ilmekler hemen şurada duruyor zaten. Karıştırmama gerek kalmıyor. Ters ilmek olarak örülecek bunlar. Düz ilmeklerde bu sırada düz olarak görünen arka sırada ters ilmek olarak karşımda. Eğer bu sırada ilmeklerimi hepsini örmezsem ne olacak? Ön yüzde örmediğim düz ilmekler hiç sıra çalıştırmayacak. Biz de bunu istemiyoruz. Sadece düz ilmeklerin boyunun biraz daha büyük olmasını istiyoruz. Bakın şimdi şöyle yan yana getireyim. Normal bizim düz ilmekli olan çalıştığımız bölüm. Şurası da bir ters bir düz olarak çalıştırdığımız alan. Yani örgünün arka sırası. Normalde biz standart bir ters bir düz örgülerimiz hep bu şekilde çıkardı. Ama şimdi bu tekniği kullandığımız zaman arasındaki farkı görebiliyorsunuz sizler de. Daha hoş ve göze daha cazip görünüyor bence. Ve örgülerimize biraz daha renk katıyor. Biraz daha ne denir? Profesyonellik katıyor. O şekilde sizlere bir yardım etmek istedim. Hepinize kolay gelsin. Bizleri dinlemeye devam edin. Yeni yeni projeleri hazırladım. Hepsi yayını sırayla girecek. Gerçekten çok güzel örgülerimiz var. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.